Dün Gülağaç tarihiyle alakalı kısa bir bilgilendirme yapmıştım. Girizgah niyetiyle daha doğrusu. Birkaç arkadaşımız Gülağaç madem eski, neden eski bir yapı yok diye sordular. Şimdi şunu söyleyelim. Merkezde ve yakın çevrede eski bir eserin günümüzde olmayışı oranın eski bir yerleşim olmadığını göstermez. Bu ne demektir? Aksaray'da, Eskil'de ya da başka yerlerdeki gibi 5 asırlık, 10 asırlık bir eserin olmadığını ben de biliyorum. Fakat Gülağaç merkezde, yani Ağaçlı'da 8 asır evvel, en az 8 asır evvel yerleşim olduğunu biliyoruz. Bunu nereden biliyoruz? Eski belgeler, eski haritalarda açıkça Ağaçlı yazıyor. Açıkça. Yani öyle eski yazının okunmasında hiçbir tereddüt olmayan bir yazıyla Ağaçlı yazılıyor. Bu durumda Ağaçlı'nın dediğim gibi eski bir yerleşim olduğunu belgeler, haritalar bize söylüyor. Fakat o dönemde günümüze eski bir medresenin, caminin, çeşmenin, hamamın gelmediğini biliyoruz. Ve yine biliyoruz ki Kayı Gölü'nün yanında bir mescit ve bu mescidin adının da Kayı Mescidi olduğunu biliyoruz. Yani bu bölgede kayıların yerleştiğini sadece belgeler değil, aynı zamanda o metruk mabet de gösteriyor. Pekala, Ağaçlı'nın merkezinde neden bir eser yok? Yıkılmış. Sonrasında uzunca bir süre tamir edilmediği için artık kullanılamaz hale geldiğini ve taşların başka yapılarda kullanıldığını kabul edebiliriz. 1640'ların sonunda Evliya Çelebi Aksaray'a geliyor. Diyor ki, Aksaray merkezde bir kale var. Bu kalenin 5 kapısı var. Yapan, yaptıran zamanında belli. Fakat mevcut haliyle perişan vaziyette. Hatta Serhat şehri olmadığından, yani sınırlarda olmadığından, ki sınırlar biliyorsunuz herhangi bir saldırı, savaş anında ilk yıpranacak şehirlerdir. Serhat şehri olmadığında, yani Anadolu'nun ortasında bir coğrafi konumu olduğundan dolayı kalenin de işlevi kalmamış ve kalenin taşları ahali tarafından başka amaçlarla kullanılır diye yazıyor seyahatnamede. Bu bilgiden hareketle Ağaçlı merkezdeki eser ya da eserlerin böyle olmuş olabileceğini kabul edebilir miyiz? Edebiliriz. Zira elimizde bununla ilgili net belge ve bilgi yok. Eğer olsaydı sanat tarihi bakımından incelenen eserlerde, makale, tez ya da başka çalışmalarda bunu okurduk, bilirdik.